Milenyum Eğitim Kurumları. Fark yaratan bireyler.
Sürekli sürekli şarkı söylerlermiş. Gölün kenarında bir de ihtiyar kaplumbağa yaşarmış. Su kaplumbağası. O kadar gürültü olurmuş ki kulaklarını tıkarmış. Kabuğunun içine çekilirmiş ama kurbağaların sesi hala gelirmiş. Sonunda bir gün dayanamamış. Başını çıkarmış kaplumbağa kabuğundan ve seslenmiş. Siz hiç sırayla konuşmayı bilmiyor musunuz demiş. Aa, İlk kez duymuşlar. Sırayla konuşmak ne olabilir ki? Birbirlerine sormuşlar. Yine tabii ki vurak vurak yaparak. Nedir sırayla konuşmak? İşlerinden biri demiş ki bence bir okula gideceğiz. Sıralara oturup öyle konuşacağız. Olur mu hiç öyle şey demiş diğerleri. Mutlaka öyle konuşacağız. Bir başkası yok yok demiş. Hepimiz arda arda dizileceğiz. Okula giden çocuklar gibi sıraya girip öyle konuşacağız. Sonunda kaplumbağa yine dayanamamış. Yine başını çıkarmış ve ne demiş? Sırayla konuşmak ne demiş? Ne demiş sırayla konuşmak ne demek?
Sıra dizilmek.
Hayır, ne demek acaba, söyle bakayım.
Sıra sıra konuşmak.
Yani?
Yani tek tek konuşmak.
Birer birer konuşmak.
Yani tek tek konuşacağım.
Evet, evet, aynen öyle. Kaplumbağa da aynı şeyi söylemiş.
Ben söyleyebilir miyim?
Biri konuşurken diğerlerinin dinlemesi demek demiş. E iyi de kim konuşacak? Başlamışlar. Ben konuşayım, ben konuşayım, ben konuşayım, ben konuşayım. Bak, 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 bak. Sesler göklere kadar yükselmiş. Sonunda ihtiyar bir kurbağa çıkmış demiş ki gelin bir yarışma yapalım. Bu yarışmada kim birinci gelirse onu başkan seçelim, o bize söz versin. Ne yapmışlar? Kurbağalar en güzel ne yapar?
Zıplar.
Evet, aynen öyle. Yere bir çizgi çizmişler. Bütün genç kurbağalar yan yana dizilmiş. İhtiyar kurbağa da başlarına geçmiş. Atla demiş. Hepsi birden.
İhtiyar kaplumbağa.
Hayır, kurbağa. O söyledi ya, bir yarışma yapalım. Kaplumbağa orada karışmadı. Hepsi birden atlamışlar. En uca düşeni de yaşasın, ya ya ya, şa şa şa, bizim başkan çok yaşa diye getirmişler. Ortaya koymuşlar. Ama şansa bakın. En geveze kurbağa değil miymiş o? Başlamış teşekkür konuşması yapmaya. Teşekkür ederim. İyi ki beni seçtiniz. Bakın size neler yapacağım. O şunu edeceğim, bunu yapacağım. Bir türlü kimseye söz vermiyormuş. Habire kendi konuşuyormuş. Sonunda ihtiyar kurbağa demiş ki diğerlerine, biz çok yanlış bir iş yaptık. Bacakları en gibi yine oraya koyuyoruz. Evet, kim ne soruyor bakalım şimdi bana? Söyle.
Siz nasıl Yazar oldunuz?
Okumayı ilk söken çocuk bendim. Sökmek de nedir? Hala öyle mi diyorsunuz öğretmenim?
Okumaya geçmek diyoruz artık.
Okumaya geçmek, yani okumaya ilk geçen çocuk bendim. Ve en büyük sevincim ne oldu biliyor musunuz? Yaşasın, artık kendi gazetemi kendim okuyacağım. Kimseye gereksinim duymayacağım. Artık o günden sonra kapımıza gelen gazetelerin istediğim annem bana harçlık verirdi. İşte şey alırsın, karnın acıkırsa simit alırsın, kantinden bir şey içecek alırsın diye. O harçlıklardan hep para arttırırdım. Küçük küçük 5 kuruş, 10 kuruş, 15 kuruş neyse. Ve her hafta sonunda kitapçıya giderdim, kendime bir kitap alırdım. İşte o günden sonra hep okudum, hala da okuyorum. Başka sorusu olan? Söyle.
Siz nasıl okuma okuma yapıyorsunuz?
Nasıl okuma okuma yapıyorum?
Yani
Nasıl okuma yapıyor? Yani hızlı okuma mı yapıyorsunuz ya da akşamları mı okuma yapıyorsunuz?
Şimdi tabii bakın, şimdi şöyle bir durum var.
Nerede okuyorsunuz yani?
Küçükken okumayı ilerletebilmek için birinci, ikinci sınıfta okumaya çeşitli şeyler verilebilir. Öğretmenler tarafından her anında. Ya da ben çok yoğun çalışıyorum. Her dakika şu saatten şu saate diyemiyorum. Akşamları çok yorgun oluyorum, çabucak uyuyorum. Yani akşam yatağımda hiç okuyamıyorum artık. Fakat gün içinde mutlaka 1-2 saatimi okumaya ayırıyorum. Başka sorusu olan? Söyle canım.
şimdi siz bir gazete yazdığınızda televizyonu
Gazete benim başladığım dönemde televizyon yoktu. Hiç yoktu. Bilgisayar daha hiç yoktu. Ve gazeteye telefon vardı.
telefon.
Ama her evde yoktu. Cep telefonu yoktu mesela. Ama gazetelerde yazılı basın dediğimiz, yani yazı yazarak, resim basılarak, o yazıların basılarak çıktığı gazete sistemi vardı.
Ev telefonu mu vardı?
Daha sonra görsel basın çıktı. Bu da televizyon dediğimiz ve ondan sonra ne çıktı? İnternet basını çıktı. Sanal basın organları çıktı. İnternetten okunuyor. Çeşitli alanlara yayıldı bu meslek. Ama özünde hep yazmak var. Yazmak, haberleri değerlendirmek, olayları değerlendirmek var. Evet.
Öğretmenim,
Peki söyle.
siz nasıl kitapları yazıyorsunuz?
Kitapları nasıl yazıyorum? Bilgisayarda yazıyorum. Sonra onları İnternet vasıtasıyla, internetle yayın evime gönderiyorum. Orada yahut da flash bellek dediğimiz nedir o?
Yayını
Hafıza çubukları var. Oralara kaydedip yayın evime gönderiyorum, götürüyorum. Onlar da yeniden ekrana koyuyorlar. Burada ne yazıyormuş? Aa, ne güzel bir şey varmış burada. İlk kez gördüm. Çok teşekkür ederim.
siz misiniz o?
Galiba benim. Hiç benzemiyor mu bana?
Benziyor.
Benzemiyor mu? O çok güzel.
Çok benziyor.
O çok güzel. Ben o kadar güzel değilim tabii.
Gözlüğü bile değişmiş.
Gözlüğü bile değiştirdik. Ne yapalım? O şeyden değişmemiş.
Değişmemiş diyor. Değişmemiş dedi.
Değişmemiş mi dedin? Tabii ki bak. Güzel bir kitap. Beğendim ben.
Siz misiniz o?
Hayır, ben değilim.
Allah.
Benim fotoğrafım. Evet. Nerede kalmıştık peki biz?
Yayın evinde.
Evet, sonra onlar bir şekilde özel çalışmalardan sonra kitap haline geliyor. Çok kalabalık insanlar tarafından çalışılıyor. O nedenle kitaplar çok değerli.
Aa.
Hiç hırpalamıyoruz. Hiç kapaklarını böyle böyle yapmıyoruz. Üstünü böyle böyle karalamıyoruz.
Karalamıyoruz.
Ama ben üstüne yazı yazacağım. Sizleri ne kadar sevdiğimi yazacağım. Ve bugünün anısına imzalayacağım.
İmza atacağız.